Türkiye'nin insanlı uzay misyonu çalışmaları devam ediyor. Türkiye'nin uzaya çıkacak ikinci Türk astronotu Cihangir Atasever sekiz Haziran'da uzaya gidiyor.
Türk astronot Tuva Cihangir Atasever uzaya gitmeye hazırlanıyor.
İlk birkaç saat tam olarak olayı bütün manasıyla idrak edemedim galiba. Birkaç saat sonra böyle bir durup düşündüğüm zaman ne kadar büyük bir şey olduğunu, neler e, bana katacağını, ülkemizin uzay çalışmalarına yapabileceğim katkıyı e, daha iyi idrak ettikten sonra korkunç bir heyecan, e, mutluluk ve tabii ki gurur.
sekiz Haziran'da gerçekleşecek olan yolculukta Atasever, taşıyıcı uçakla birlikte yaklaşık on dört kilometrelik irtifaya, kıtalar arası yolcu uçaklarının irtifalarının yüzde elli yukarısına çıkacak. Uzay misyonu çerçevesinde astroparçacık fiziğinden beyin fizyolojisine, moleküler biyolojiden genetik bilimlerine kadar yedi farklı deney yapacak olan Atasever, uzayda çeşitli biyometrik ve biyolojik ölçümler alacak, bazı biyomedikal donanımlarını test edecek.
Yeni düzeninle en zorlu şartlara göğüs gerdin. Artık hazırsın. Bayrağındaki ay ve yıldızı ait olduğu yere taşıyabilirsin. Hayal etmeye devam et.
Öte yandan Türkiye'nin ilk astronotu olan Alper Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on üç deney gerçekleştirdi. Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçirdiği on sekiz günün ardından Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonunu tamamlayarak dokuz Şubat'ta dünyaya iniş yaptı.
Hayal etmeye devam et. Çünkü sen Türkiye'sin.